Aşısı ya da ne bileyim diğer çocuk hastalıklarıyla ilgili aşılar hep bugüne kadar önce büyüklerde mi denendi? Sonra çocuklara gitti. Ayrıca mesela bugün yapılan açıklamada 201.219 test yapılmış, 33.198 vaka tespit edilmiş. Bu günlük vakaların içinde çocukların oranı ne kadar biz bunu bilmiyoruz. Mesela Mehmet Ceyhan Hocam biliyor mu acaba? Yani onların aşıya ihtiyacı var mı? Bunu anlayacağız sonuçta.
Buyurun hocam. Çok özür dilerim. Birazdan biraz bir
Hoca da bana sarılmaya geliyor galiba.
yani hocamız bir su içsin.
Bağlantı koptu hocayla.
Anladığım kadarıyla bir sıkıntı var ama hani arkadaşlarım da beni şu anda tam olarak bilgilendiremiyorlar. Siz de farklı stüdyoda olduğunuz için ne olduğunu göremediniz. Bir bakalım.